3, 2, 1.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda Pudra yok ama sizle birkaç bilgi paylaşacağız.
Arkadaşlar, biz Pudra'ya güzel yuva yapmıştık. Hatta sizinle de bunu paylaşacaktık ki bazı insanlar kedi beslememizden ve aynı zamanda yuva yapmamızdan hoşlanmadığı için bu yuvaları çöpe atmışlar.
Arkadaşlar, bizim yine arkadaşımla açtığımız başka bir kanal var. İsmi alalım bakalım. Şu an 2 videomuz var ve 5 tane abonemiz var. Eğer siz de o kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Arkadaşlar, kanalın linkini de yorumlara koymaya çalışacağız.
Arkadaşlar,
burada da bir yavru kedi var. Arkadaşlar, çok korkuyor, o yüzden sevemedik.
Arkadaşlar, kuyruğu kesik bir kedi bulduk.
Arkadaşlar, bu da mahallemizin kedisi Muhtar.
Arkadaşlar, bu gösterdiğimiz yavrunun kardeşi olabileceğini düşünüyoruz.
Arkadaşlar, bu da yavru.
Biraz. Arkadaşlar, bu kedinin adı sizce ne olsun?
Hoşçakalın.